Oğlum siz neredesiniz ya? Maşallah Nevzat Baba maşallah de. Siz niye devamlı olmuyorsunuz? Şunlara bak ya, şunlara bak ya. Ey maşallah, ey maşallah. Ama bir dahaki sefer tam nokta atışı yapacağım ha.
Gene o eski yerimi buldum.
Oynadı.
Aha da.
Aha da az daha gitti denize.
Hadi bakalım rastgele.
Bugün seksen metre sudayız. Kuyunun kenarındayız arkadaşlar. Uzun zamandır oldu kuyu kenarlarına balık gelmedi. Bugün geldik. Vuruşlar var. Şimdi oltamızı çekeceğiz. Ya Allah, bismillah. Çekelim bakalım aradığımız balıklar geldi mi? Derinliğimiz seksen metre. Yem olarak dün rüzgardan fırtınadan kaçmış olurken bırakmış olduğumuz teknedeki zargana yemlerini kullanacağız. iki üç tane de istavrit var. Kamış iki kırk, makine otuzluk. Çaparıyı kendimiz yapıyoruz florokarbon misinadan. Köstekleri otuz üç milim, beden otuz altı milim. Daiwa Prorex full florokarbon misina. İğnelerimiz on sekiz no. on sekiz no niye kullanıyoruz? İğneler biraz büyük olsun, palaları uzun olsun. Balığın ağzından rahat çıkarabilmek için. Eğer küçük iğne kullanırsak bu büyük balıklarda böyle rahat bir şekilde balıkların ağzından iğneleri çıkaramayız. Maşallah güzel balık var şu an oltada. Kuyunun kenarındayız. Arkadaş kayalıktan hovit tuttu, onu söylüyor. O kayalığın tam üstünde, ben kayalığın tam kenarına atmıştım. Kayalığın sıfırından merkezinden tam kafasına attım, çekiyorum şu anda. Güzel, güzel, güzel basıyor. İnşallah bugün burada güzel bir av yapacağız. Uzun zamandır, yani uzun zamandır dediğim beş altı keredir geldim buraya. Baktım balık yoktu. Bugün ilk oltaya indirdim. Güzel vuruş aldım. Bakalım aldığımız vuruşlar beklediğimiz balıklardan mı? Bu arada olta gelmek üzere. Ey maşallah, ey maşallah. Oğlum siz neredesiniz ya? Abo. Maşallah, maşallah, maşallah. Nevzat Baba maşallah de. Maşallah de de. <laughs> Maşallah da demiyor ya. Aradığımız balıklar bizim bunlar ya. Keşke yanıma sünnez getirseydim. Bugün sünnez getirmedim ya.
Oo. Şunlara bak ya. Bunlar yiyilmez mi ya? Hayt. Huyt. Nasıl yemiş ya? Nasıl yemiş ya? Bu nasıl yemiş? Bir oltada bir kilodan fazla balık. Hey maşallah. Devam. Sanal çapam olmadığı için rüzgar beni sürekli açığa dayanıyor ve ben de tornistan yaparak yeri tutmaya çalışıyorum. Kayığı aynı olduğu yere sabit kalsın diye. Yoksa rüzgar bizi alıp gidecek. Ya Allah bismillah. İkinci oltayı da çekiyoruz. İkinci oltayı da çekelim böylece. Bugün akıntı yok. Çok az bir şey akıntı var. Dışarıdan rüzgar, dağ rüzgarı bayağı bir esiyor. Rüzgar olmasa çok keyifli bir av yapacağız da. Rüzgar da kalır birazdan inşallah. Makine ağlıyor, ağlıyor gelmiyor. Of. Bu neydi böyle ya? Bunda deminkinden biraz daha az balık var. Ama gelen balıklar büyük olsun, bizim olsun. Bir olsun, iki olsun, büyük olsun. İstediğimiz balıklar olsun. Şöyle dağ manzarası da izleyin bu arada. Yüksek dağlara karlar yağmıştı. Biraz da erimiş. Dere ağzı sis yapmış. Derenin suyu biraz daha soğuk olduğu için deniz suyu biraz daha ondan bir iki derece sıcak olsun. Dereyle denizin birleştiği yer böyle buhar yapıyor. Kaynar suya soğuk su döker gibi. Ah kolum ağrıdı. Gelin bakayım oğlum gelin. Az sonra yüzüyor balıklar. Ha onlara bak da ya. Kurban olayım sizi bağ verene ya. Siz niye devamlı olmayasınız ya? Siz niye devamlı olmayasınız? Şunlara bak ya, şunlara bak ya. Ey maşallah, ey maşallah.
Doğru kovaya. Şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yemli ya da yemsiz fark etmez. Eğer mezgit avcısı iseniz şu turuncu renk çapari kullanın. Turuncu mu kavun içi mi artık ne derseniz bunu. Neden turuncu kullanın diyoruz? Bu mezgit kayalıklarda olan bir turuncu midye var. Onu yiyor. Normalde onunla besleniyor. Ufak yavru balık yiyor. Her zaman balığı bulamadığı için midye her zaman kayada var. Sürekli besin olarak o turuncu midyeye alışmış balık. Biz de ona turuncu veriyoruz ki düzeni bozmayalım. Daha verimli avlar yaparsınız. Şimdi de rüzgar kesti, akıntı başladı. Tam yerine düşüremedik onu. Attı biz oradan. Ama bir dahaki sefer tam nokta atışı yapacağım ha. Ha? Yerine düşmediği zaman hemen küçük mezgitler. Nasıl fark ediyor hemen? elli metreden fark ediyor ya. elli metre daha sağ tarafına düştüm. Balıklar hemen küçüldü. Şimdi milimetrik bir hesap yapmam lazım. Rüzgar, akıntı, kuyu, kuyunun kenarı derken top atışı gibi özel bir işaret almam lazım. Nişanı iyi alacaksın. İyi analiz edeceksin. Ee, neredeyiz şimdi? Demek ki şu karadaki minarelere bakıyoruz. Oralardan işaret alıyoruz. Neredeyim? En az iki yüz elli metre sağ tarafa kaymışım. Hem de az bir şey de aşağı çıkmışım. Demek ki şöyle çapraz aşağı gideceğim. Hadi bakalım. Bir sonraki oltaya bakın ne oluyor. Ne büyük hesaplama yaptık ya. Düşman çatlatır. Yaptığımız hesaba göre oltanın düşeceği yere değil iki yüz metre daha karayel tarafına düştü. Demek ki ayrı bir hesap daha yapmak lazım. Şimdi B planına geçiyorum. Bir sonraki oltada bak ne oluyor. Bak bir sonraki oltada ne yapıyorum onu seyret.
Bakalım bu sefer olacak inşallah. Çekiyoruz oltayı. Hmm, bir iki tane var onda büyük. Yine milimetrik bir ayar yapamadık ama olsun. En azından kenarına düştük. Martı da bekliyor. <coughs> Oo. Kafa atma lan, kes sesini oltayı. Hani mi? O kadar kafa dağıtaydın ha. Gene iyi çıktı ha. Biraz daha hassas ayar yapmamız lazım. Çekelim bakalım ne diyor. Kesinlikle tutturamıyoruz yeri. Bunun da sebebi üstten ayrı sular var, alttan ayrı sular var. Üstten Poyraz'a, alttan Karayel'e değişik bir durum. Yani ne kadar nokta atışı yapsam da istediğim yere oltayı düşüremedim hiçbir zaman. Heh. Yok. Bölge değişeceğiz. Başka çaresi yok. Şimdi bulunduğum kuyunun üst tarafındaydım. Geçtim alt tarafına bakayım dedim, yaylımına. Burada da pek bir hareket yok. Bir iki tane güzel balık var onda. Bir tanesi güzel. Yani burada durmaya gerek yok. Heh. Sen miydin o kadar kafa ataydın? Bir tane de yukarıda var. iki tane balık. Şimdi bir arkadaş var limanda beni bekliyor. Onu alayım. Onunla beraber farklı bir yerlere deneyeceğiz. Onu alayım da geleyim bakalım ne olur. İnşallah güzel bir av olacak bugün. İlk iki oltada güzel balık tuttum. Ondan sonra balıklar azaldı. Gideyim şu arkadaşı alayım da farklı bir bölgeye geçeyim. Neresi?
Cenaze var.
Ne cenazesi?
Kayın altı ne yapacağım?
Hep hamsi yağdı. İskeleye baksana. İskele öyle pisse kayık ne oldu? Atıl kurt.
Ne haber?
Oy maşallah. İyi senden.
Güzel balık vuruyordu ya. Biz de iyiyiz, sağ olasın. Güzel balık vuruyordu da bir anda ne olduysa bilmiyorum.
Tüfek mermisi mi daha bu?
Ne? Yok. Hadi bak.
Niye kesildin? Kim vardı seni izleyen?
<laughs> Nevzat abi daha dedi hiç öyle balık olur mu? Bir olta daha balık vurdu, ondan sonra kesildim.
Der demez ta.
Neyse farklı bir yere gideriz. Hadi bakayım.
Hadi bakalım rastgele.
Alablardan hemen gancayı yemle. Başla bakayım. Aa, sen geldin bak simsiyah oldu deniz. Geliyor gelmekte olan rüzgar.
Harbiden geldi la vallahi.
Ama fazla esmez. Bakalım ne olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Oraya indir bakayım seni.
Haydi bismillah rastgele.
Ben daha az geri çıkayım. Atayım oraya. Üst üste binmesin oltalar. Ya Allah bismillah. Ne diyorsun, geleyim mi? Baskı var mı baskı balata?
Eski bana değil, hep küçük ya.
Hep sıvata. Aha bir tane büyük. İyi de atladı ha. <laughs> Benimkine en az üç tane büyük balık var garantisi.
Maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah. Bak şimdi bak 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 bak. Sarı misinadan sonra bak şimdi gelene. Bugün de hava bayağı soğuk. Hani hablar mı kafa ataydı?
Kapat.
Abi bir şey vuruyor ama ne vurduğunu ben de bilmiyorum ha. Dehşet. Bugünün en büyük vuruşu. Oo, oo, oo. İnşallah iki üç tane. Hadi oğlum, hadi oğlum yiyin onları. Biraz daha boşluk vereyim, az daha yatırayım onu. Vur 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 vur. Martı sus, konsantremi bozma. Oo.
Tamam.
Ne diyor? Acaba çek onu mu diyor? Çekeyim dur Martı'yı dinleyeyim. Ey gidi Ümit. Oltanın ucu anında suya girdi ha.
Adam adam.
İnşallah Covid değildi. Kaya balığı Covid. Oo. Makine balata sıyıracak ha. Ha bak. Geri kaçırıyor. Esettin makine geri kaçırıyor.
Bu trofe bekliyorum reis.
Büyük de bir şeydi.
Ya bu ne oluyor bu? Sağa sola kafa atay.
Köpek balığı olmasın?
Yok yok, köpek balığı değil ya. Ya mezgit ya hobbit. İpe bak, ip nasıl gerildi. Kestirmeni sakın. Ayağımı atayım abiye de. <laughs> Öyle çekeyim onu. Yoruldum. Kaçarsa kaçış videosunu çekeceğiz. O yüzden videoyu kapatmıyorum. Of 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 of. Sen nesin böyle ya? İnşallah hayal kırıklığına uğratmaz bizi. Ha bu muydu öyle kafa atan diye. Ay yok. Sakın. Bir kırt etti dedim, çıktı herhalde. Ha?
İnşallah rengi açıktır.
İnşallah sarıdı. Sarı.
Sarıysa benim. Siyahsa senin.
Of of. Eset'ten böyle bir şey yok ha.
Oltaları bıraktık, reisi izliyoruz arkadaşlar.
Bir şey değil mi sen? Yukarı geldikçe hepten delileniyor.
Bayağı basıyor. Kafa atmaya başladı mı?
Geldiğinden beri kafa atayı da yukarı geldikçe hepten delilendi. Of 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 of. Oo, makineyi düz saramıyorum ha. Durdurayım makineyi.
Vallahi Allah.
Ya. Herhalde iki üç tane duba var ha. Ay ay ay. Başladı gene kafa atma. Sakın ha. Sakın. Gül cemalini görelim bari. Nesin ya? Hani
Kanca başı. Kanca başı maşallah.
Ha, en altta bir şey var. O da da. Oy maşallah. Oy maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Ha, sizdiniz demek ki.
Maşallah süper reis.
Hep böyle vursanız da.
Kanca başı.
<laughs> Hadi bakalım sen de çek bakalım. Sen de bir full olta çek. Vuf. Bu nasıl bir ağızdı? Ha bu da hep havyar duruyor.
Allah Allah.
Hı. Duba gibi şişmiş. Acaba gelirken yolda bir tane bir tanesi öyle iyi bir kafa attı. Belki, belki de en büyüğü oydu çıktı.
Çıktı mı acaba?
Ama bunlar da hep büyük ha.
Defa böyle vursa süper.
Ya. Bunlar genç azıllar.
Kim yükledi ben arkadan ya?
Genç azılı mezgitler.
Bu da Martı'nın beklediği mezgit. Eğileceğim oraya dikkat et, düşme suya. Hop. Hop. Kaya mezgidi, kaya. Simsiyah duruyor. Dişleri de var ha. İyi diş var bunlarda. Dişle bakayım parmağımı. Geldi sarı mısın ha? Sarart bakayım suyun üstünü. Bel ver, bel ver.
Geliyor.
Oo, altta bir tane genç azı. Hıp. Takma kenara. Ey maşallah. Yemlere dikkat. Bunda öyle fazla bir şey yok ha. Niye öyle oldu?
Çok aşağı kaldılar herhalde ya.
İki tane genç. İki genç yakışıklı. Gerisi Martı'nın. Oo, bak kim geliyor. Bak bak bak.
Eyvah.
Eyvah eyvah. Gene Nevzat Baba peşimizde. Gene Nevzat Baba peşimizde. Hem de tam yol geliyor. Bir de yanımızdan hızlı geçiyor. Kayıyor sallıyor. O kadar hızlı gitmeye ne gerek var? Bu ne yapmış ya?
Tarihini.
Ne yapıyor?
Ara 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 ara. Orada gittim gene o eski yerimi buldum.
O ne?
Aha da.
Aha da az daha gitti denize. <laughs> Onu ver.
Oraya ara oralara gidiyoruz.
Onu ver bana da akşam yiyeyim onu.
Ne yapacağım? Dur bakalım.
Mezgit havyarlarından beraber buğulama yapacağım onu.
Tamam, sorun yok ya.
Oraya atma oltayı.
Nereye?
Az daha Rize tarafına gideceğiz. Akıntı.
Buradan çekti mi o şeyini?
Yok, ağ yok burada.
Şimdi kuruduk işte. Şimdi kuruduk işte Ümit.
Eyvah eyvah.
Somuna mı gitsek neyse kaçalım ha burada. <laughs> Vuruyor vuruyor.
Vuruyor.
Ne çekiyorsun gizli gizli.
Yandan yandan vurdu bana değil.
Şimdi bak bana Nevzat Baba. Oo, Yunus da puf. Abi Yunus da iyi oltalara saldırmayla.
Oo. Eyvah balığa basma Hüseyin abi.
Basmam.
Ayağının dibinde mi?
Yunus da ayağımın dibinde bak. Yunus'a basacağım. Gel gel abi oltaya saldır Yunus. Bir de öyle tükürüyor ya puf. <laughs> Nevzat abi arkasını döndü. Balıkları görmeyelim diye.
Kaçıyor.
Oo, marşı da kaçırdı. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Vurmak yok, yola devam.
Buna bayağı balık var ama hep ufak. Tam oltaya çekeyim. Nevzat abi gitmekten vazgeçeyim. Bak şimdi bak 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 seyret. Bu neydi böyle ya? Miau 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 miau. Bu mu gelecekti? Bu mu gelecekti? Miau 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 miau. Zorlanıyorsun öyle. Olduğuna ince balıklar. Bir tanesi biraz idare eder. Bakalım buranın balığı nasıldı? Bu beşinci bölge. İyi iyi idare eder. Bu da benim olta gelmiş. Benim olta gelmiş.
Ölmez.
Sıkalım mı? Ne edelim ya?
Çıkalım ya haydi.
Mezgit mezgit arebe tez git derdi dedem.
Bekledin orada. Havadan kap.
Fazla bekletmeyi sevmem. Vurdu vurdu. Vurmadı çek. Vuranlar yeter. Ağla ağla makine ağla. Ağla kendi haline. Hani balık?
Hani vurmadı mı? Hani bak top.
Hemen çıktık oradan da. Gene iyi vurdu ya. <laughs> Nevzat abi de.
Süperstar sonradan alır.
Ne aldın?
Hiçbir şey olamadım ben.
Gene iyi de bir iki tane büyük var ya zaten.
Kırmızılı. Hadi madem ya.
Hani de, abi niye kol boş dönüyor? Kaldıramayı balığı. Heh. Bu akşamlıkta bu kadar mezgit avı yeter. Balık ilk başta güzel iri balıklar vuruyordu. Sonra balık bir gezintiye çıktı.
Evet.
Kayboldu balık. Ondan sonra böyle orta boyu balıklar vurmaya başladı. Ama yine de nasibimizi aldık. Allah'a şükürler olsun. Bunlar kaya mezgitleri. Renklerini, şu detaylarını görüyorsunuz. Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Sağlıkta kalın. Takipte kalın. Görüşürüz.